Evet, bir şeyden bahsetmeyi unuttum. Şimdi bildirim gelip gelmediğini, bildirimlerin ne olduğunu görmek için de kameranın uygulamasındaki ana menüde sağ alt köşede mesajlar diye bölüm var. Mesajlara tıklıyoruz. Akıllı algılama alarmı 11.54, 11.54, gördüğünüz gibi şurada hareket algılama 4 megapiksel olan kamera hareket algılamış diyor. Tıklıyoruz. Tıkladığımızda
Hareket zamanlarda çok daha çabuk.
evet, gördüğünüz gibi
Algılama bölgeleri dediğimde şöyle hangi bölgeler işte çalışsın dediğimizde bu şekilde orası
bakalım neyi algılamış diyeceğiz. Televizyon ekranını algılamış.
sadece
11.48'de evet, benim diğer videoyu çektiğim zaman algılamış.
alarm göndermesi evet, hareket algılama
Evet, kameranın hareketi bu şekilde beni de takip ediyor.
çalışıyor. Evet, gayet güzel duruyor.
Evet, yaklaşık olarak
Evet, şu anda kameramı da
30 saniye kayıt yapıyor. Kayıt yaptığı süreyi ne kadar olduğunu bu alanda evet göstermiyor. Şimdi bugün, dün tarihleri buradan seçiyoruz. Şöyle bir daha geri çıkalım. Ana menüye girelim. Evet, şöyle baktığımızda oynat dediğimizde bugünkü hareketli bölümlerin listesi çıkıyor. Fakat bu biraz geç çıkıyor. Hafıza kartı aslında çok da dolu değil. Zaten 1 saat 2 saatlik bir kaydımız var. Hafıza kartımızın yazma kapasitesi düşük değil. Hani bayağı Class 10 seviyesinde hafıza kartı kullanıyorum. Evet, bu ne kadar sürecek bakalım. Bu benim normalde kullandığım kameralardan değil. Yani bu benim normal kullandığım kameralar bir tık daha pahalı. Ama geriye dönük görüntüleri izlememiz bu kadar uzun sürmüyor. Hani bunda uzun sürüyor. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ama yani 400-500 liradan kaçmamak durumu olanlar için çok daha iyi. Canlı görüntü görmek isteyenler için ideal. Geriye dönük görüntü görmek isteyenler için pek ideal değil. Bu kadar uzun gerçekten sürmemesi lazımdı. Neye bu kadar uzun sürdü? Evet, şimdi görüntüler geliyor. İşte burada bir yazılımsal sorun var.
Özellikle bugünkü
Tüm görüntüleri bulup
hareketli bölümlerin listesi çıkıyor.
işleyip ekrana getirdiği için bu kadar uzun sürüyor. Aslında bunları tek tek
Bu biraz.
şöyle yaparsak bunun da 11, 19, 1. Evet, bu arada evet bu şekilde daha iyi çalışıyor. Diğer şu şekilde oldu mu çok şey yapıyor. Genel olarak böyle izleyeceğiz ki izlediğimiz saate çabuk geri geliyor. Çünkü öteki türlü büyük ihtimalle ön yükleme çok uzun sürüyor ama bu şekilde, evet, bu şekilde hızlı geliyor. O menüyü koymasalar daha iyiymiş aslında. Evet, bu da bu kadardı. Görüşmek üzere.